CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na Trabzon'da 2010-2011 futbol sezonunun şampiyonu soruldu.
Birisidir.
Size göre 2011 şampiyonu kim Sayın Genel Başkanım?
Ben isterim Trabzonspor olsun.
Kılıçdaroğlu'na daha önce Aziz Yıldırım'ın hukuk mücadelesine ilişkin yaptığı açıklaması da hatırlatıldı.
Bir hak arayışı var Trabzonspor'un. Sizin de bir söyleminiz oldu Aziz Yıldırım'ın mağdur edildiğine dair.
O ayrı şimdi, o hapis işi ayrı.
Ama yani bir hak arayışı var burada.
Bak şimdi hak arayışına bir şey demem. Yargı kendi süreci içinde, kendi içinde gider.
Ya tescillenmesine rağmen, şikenin tescillenmesine rağmen
Şike varsa cezalandırılır. Ona bir şey demem yani. Ama kimsenin haksız yere tutuklanması, gözaltına alınması doğru değil.
ama tescillenmiş yani 15 tane.
Biz mesela Ergenekon davasında da dedik ki ya yanlış yapıyorsunuz. Yani gitsinler insanlar yargılansınlar ama adil yargılansınlar dedik. Sonra ne oldu? Bizim dediğimiz haklı çıktı. Bize o zaman darbecisiniz dediler. Başka şekillerde suçladılar. Biz adalet içinde varsa bir haksızlık, bir uyumsuzluk, gider insanlar yargılanır, mahkum olur, beraat eder. Yargının kararına herkes saygı duyar. Böyle bakmamız lazım. Bir kişi çıkıp da ben hakkımı arıyorum dediği zaman siz nasıl diyebilirsiniz ya hak arama? Bu olmaz. Yani varsa bir haksızlık ve inanıyorsa buna hakkını arayacaktır tabii.